İsrail askerleri, işgal altındaki Batı Şeria'nın El Halil kentinde sosyal medya platformunda canlı yayın yaptığı sırada Filistinli aktivist Iyad Banat'ı darbederek gözaltına aldı. Banat, sosyal medya platformu üzerinden canlı yayın yaptığı sırada evine zorla giren İsrail askerleri, ailesinin önünde tekme ve silah dipçikleriyle Banat'ı darbetti. Sosyal medya canlı yayınında anbean an gerçekleşen olay sırasında Banat'ın çocukları askerlere babalarını dövmemeleri için yalvardı. Videoda İsrail askerlerinin ağlayan çocuklara bağırarak silahını doğrulttuğu görüldü.